Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili Ali Sarıbaş, parti merkez ilçe binasında basın açıklaması yaptı. Sarıbaş yaptığı basın açıklamasında Başbakan Erdoğan'a sunacağı soru önergesini açıkladı.
Son yıllarda yaptığı her sınavı eline yüzüne bulaştıran ve şaibeli bir kurum haline gelen ÖSYM ile ilgili olarak 1. 10-11 Temmuz 2010 tarihlerinde yapılan KPSS Eğitim Bilimleri sınavı soruları ile bir yerlere servis edildiği iddiası ile Ankara Cumhuriyet Savcılığında başlatılan bir soruşturma var mıdır? Var ise soruşturmanın son durumu nedir? 2. Sınav sorularını dışarıya sızdıranlar tespit edilmiş midir? Edildiği ise sızdıranların isimleri tespit edilmiş midir? Kimlerdir? 3. Aradan yaklaşık 2 yıl geçmiş olmasına karşın konuyla ilgili hazırlık soruşturmasının hala bitmediği iddiaları doğru mudur? 4. 10-11 Temmuz 2010 tarihlerinde yapılan sınav sonucu haklarında hiçbir suç duyurusu bulunmadığı halde önce açığa alınıp sonra YÖK'e sürgün edildiği iddia edilen memurlar var mıdır? Varsa bu memurların adları nelerdir ve nedir ve kimlerdir? Bu memurların son durumu nedir? YÖK'te herhangi bir görev atanmışlar mıdır? 5. 10-11 Temmuz 2010 tarihinde yapılan sınav sonucunda soruların dışarıya servis edilmesinden şüpheler ve iddialar üzerine ilgili birimlerde görev yapan memurların önce görevden alınıp sonra sürgün edilmesinde gösterilen hassasiyetin 06 Mayıs 2010 tarihinde yapılan bu yolsuzluk yapıldığı iddiasıyla iptal edilen adli yargı avukatlık sınav sonuçları da gösterilerek ilgili memurlar açığa alınarak soruşturma açılmış mıdır? 6. 2010 yılında ÖSYM'ye giriş ve çıkışlar yasaklanıp bilirkişi incelemesi yapılırken 06 Mayıs 2012 tarihinde yapılan bu incelemeler bilirkişi inceleme yapıldığı iddia edilmekte. Bunlar doğru mudur? Nedenleri ve yapılmamasının nedenleri nelerdir? 7. 2009 yılında yapılan sınavda bir tek öğrencinin adresinin yanlış yazılması nedeniyle ÖSYM'de görevli memurlar Mustafa Tütüncü, Nuri Ayaz ve Sema Özen hakkında soruşturma açılıp idari cezalar verilirken ÖSYM'nin 2010 yılında yaptığı TUS sınavını yanlış değerlendirip yüzlerce doktoru başarısız sayan, iki yıl sonra da bu doktorlara sınavı kazandınız diyen memurlar hakkında ise hiçbir soruşturma açılmadığı iddia edilmektedir. Bu iddialar doğru mudur? Doğru ise 2010 yılında yapılan TUS sınavındaki usulsüzlüğe neden olan hakkında soruşturma açılmamış mıdır? Açılmamış mıdır?
8. Geçmişi güvenle dolu olan güzide kurumumuz ÖSYM'nin son yıllarda yaptığı her sınavı bir skandala dönüşüp şaibelere en güvensiz kurumların başında yer almasına sebep olan başkanının, yani Profesör Ali Demir'in bu kadar olumsuzluklara karşı hala görevin başında tutmayı düşünüyor musunuz? ÖSYM Başkanı'nın bu görevinin başında kalmasında ısrar edilmesinin gerekçesi nedir? İddia edildiği gibi menfaat ilişkileri ağır mı basmaktadır? Yoksa ileriye dönük kadrolaşmanın ve ülkedeki gençlerin haklarının yenilmesi ve kendi insanlarınızın kayırılması mıdır? Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aracılığıyla direkt Başbakan'a bu yazılı soru önergemi vereceğim ve burada da gerçekten son günlerde yapılan ve özellikle de kendi memurlarını atadığı ya da bulunduğu kurumları koruma haline getiren ve onları gözmekten gelen ve başkaları hakkında bu fırsatı bilerek başka anlamda onları kadrolaştıran ve ÖSYM gibi Türkiye'nin en önemli kurumlarından bir tanesi olan, hatta en başta gelen kurumlardan bir tanesi olan ve geleceğimizi şekillendiren, gençlerimizin geleceğini onun eline teslim ettiği bu ÖSYM ile ilgili başkanının mutlaka bununla ilgili soruları karşına alarak da gereğini yapılmasını ve Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bu gençlerimizin eskiden olduğu gibi daha saygın, gerçekten imtihanlara şaibe düşürmeyen ve hakkını yenmeyen bir kurum, hakları yenmeyen bir kurum haline getirmenin savaşını vereceğimi belirtmek istiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili Ali Sarıbaş açıklamasında ÖSYM eskiden son derece güven veren bir kurumdu ama son zamanlarda ÖSYM kurumunun adı zedelendi. Kurum Ali Demir ile birlikte tartışılır hale geldiğini belirterek Başbakan Erdoğan'a önergesinde şu soruları yöneltti.
Şimdi burada çok sizlere de sunduğum gibi çok içerikli, anlamlı sorular var. Bunların karşılığını aldığımızda o Ali Demir'in uygulamalarını ve bugünkü savcılık ve gerçekten bürokrasi içerisindeki hiyerarşi yapı içerisinde ne durumda olduğunu, korumanın ve kayırmanın ya da bu kurumda geleceğe dönük nerelere doğru gidildiğinin gerçeğini göreceğiz. Burada kamuoyunun hem birleştirilmesi hem de bu arada savcılıkların gerçekten tarafsız, yargının tarafsız görev yapıp yapmadığı soruların karşılığı bulacak. Bu da bizler için önemli olan kamuyu da bir kurumun saygınlığının bitirilip bitirmediği konusunda bilgilendirmektir. Ve bu soruları vermediği sürece de bu kurumda o tür insanların kaldığı sürece bu soruların cevabını aldığımızda da göreceğiz ki Başbakan'ın sizin de ifade ettiğiniz gibi bunu korumaya devam etmesi halinde ve bunun gibi diğer kamu kurumlarında ve MİT de dahil olmak üzere hepsinin Kendisinin atadığı ve kendinin yakınlaştırdığı kişilerin suç işleseler dahi koruma altına alındığını kamuoyunun bilmesi gerekir. Kamu kurumlarına ve kuruluşlarına devletin ve ülkemizin halkının güveni kalmadığı sürece de Türkiye'nin gelişmesi ve özellikle de gelişmesiyle birlikte eğitim sisteminin doğru dürüst yerine oturması bence sağlanmamış olacaktır. Bu anlamda da Türkiye'nin geleceğini karartmamız gerektiğine inanıyorum. Bir an önce de gereği yapılmalı. Bize düşen görev halkın bilinçlenmesi ve halkın buna tepki göstermesini sağlamaktır diye düşünüyorum.